Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bebek patiği çalışmasını yapacağız. Şöyle öncelikle göstermek istiyorum size. Elimde olan şöyle bir iple çalışmamı yaptım. Siz de bebeklere uygun patik ipi alabilirsiniz. Süslemesi için de Alize'nin şöyle simli yelek ipini kullandım. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle yedi zincir çekerek başlıyoruz. Tığımın başına dolamadan ilk çektiğimiz zincirin içine batıyoruz. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımızın başına doluyoruz. Halkamızın içine batıp iki kere de çıkıyoruz. Böyle ikili trabzan yaparak halkamızın içine on üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sıra sonuna gelince tığımızın başına dolamadan ilk trabzanımızın başına batıp zincir çekmeden bu şekilde çıkıyoruz. Tekrardan üç zincir çekiyoruz. Bu sıramızda trabzanlarımızı yirmi altıya tamamlayacağız. Bunun için de her e, trabzanımızın başına iki tane çift batıyoruz. İlk üç, üç tane çektiğimiz zincirin dibine bir tane daha batıp iki tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Tekrardan Her deliğin dibine iki tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve trabzanlarımızı yirmi altı taneye tamamlıyoruz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Yine üç zincir çekiyoruz. Bu sıramızda son artırma işlemini yapacağız. Bir tek bir çift batacağız. İlk üç tane çektiğimiz zincirin dibine batmıyoruz. Şey, iki, e, ilk çektiğimiz üç zincirin dibine bir tane ikili trabzan yapıyoruz ve çift oluyor. Tekrardan yanına bir tane tek batıyoruz. Tekrardan çift. Bir tek, bir çift. Tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, Çift. Tekrar tek, yanındakine çift. Tek, çift. Çift. Artırma işlemimiz bitti. Dördüncü sıramızda hiç artırma yapmadan sıra sonuna kadar her birinin dibine birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde devam ediyoruz. Hiç artırma yapmadan bir, iki, üç, üç sırada artırma yaptık. Geri kalan dört sırada hiç artırma yapmadan ön ucunu tamamlıyoruz. İpimizin uç kısmını tamamladım. Şimdi şu kısmını oluşturmaya sıra geldi. Çekiyoruz. Şöyle dolayıp ipimizi durduruyoruz. Ön kısmını oluşturmak için şu ek yerinden patiğimizi katlıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört bu taraftan, dört de diğer taraftan olmak üzere sekiz tane ön kısımda boşluk bırakıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Ve her trabzanımızın başına eksiltme veya artırma olmadan ikili trabzanlarımızı yapıyoruz.
Fazla dokumayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Ön kısmını oluşturduk. üç zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Bu şekil artırma veya eksiltme yapmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, toplam sekiz sıra var. altıncı sıraya geldiğimiz zaman şu topuk kısmını oluşturuyoruz. Şu ovalliği vermek için. beş sıra örelim. Topuk kısmını hep birlikte yapalım. beş sıramı ördüm. altıncı sıramdan orta kısmına kadar ikili trabzanlarımı yapıyorum ve patiğimi ikiye katlıyorum. Bir tarafından üç, öbür tarafından üç kalacak şekilde altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra geriye tekrardan ikili trabzanlarımla devam ediyorum. altıncı sıramızı da tamamladık. Tekrardan üç zincir çekiyoruz. Patiğimizi çeviriyoruz. Sık iğne olan kısma kadar ikili trabzanlarımızla devam ediyoruz. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan. Son ikili trabzanımız. Sık iğne kısmına gelince burada farklı bir teknik uyguluyoruz. Trabzanlarımızı bitirdik. Şimdi hiç e, tığımızın başına dolamadan sık iğnemizin ilk sık iğnemizin başına batıyoruz. Tekrardan bunu çıkarmadan tekrardan ikinci sık iğnemizin başına batıyoruz ve üçünü birlikte çıkartıyoruz. Tekrardan bir, iki sık iğnemizi alıyoruz. Üçünü birlikte çıkartıyoruz. bir, iki. altı tane sık iğnemizi bu işlemle üç tane sık iğneye düşürdük. Tekrardan ikili trabzanlarımızla sıra sonuna kadar devam ediyoruz. yedinci sıramızı da tamamladık. sekizinci sıramıza, yani son sıramıza geliyoruz. Tekrardan üç zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Sık iğnelerimizin başına kadar yine aynı işlemi yapıp ikili trabzanlarımızla devam ediyoruz.
Sık iğnemizin başına geldik. Son işlemde e, diğer sıralarda iki tane alıp üç tane e, ilmeği birden çıkartıyorduk. Son sıramızda üçünü birlikte alıp bir, iki, üç, dördünü aynı anda çıkartıyoruz ve sıra sonuna kadar aynen ikili trabzanlarımızla devam ediyoruz. Şöyle. Patiğimiz bitti. Şimdi topuk kısmını birleştirmeye sıra geldi. Patiğimizi tersten katlıyoruz. Tığımızı çıkartıyoruz ve karşı trabzanın başından ilmeğimizi alıp çıkartıyoruz. Her deliğin başına batıp karşıdan bir buradan bir buradan alıp patiğimizi birleştiriyoruz. Patiğimizin birleştirme işlemi de bitti. Şimdi sıra süslemesinde. Süslemesini farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben bunu bildiğim için, daha kolay geldiği için bu modeli tercih ettim. Şimdi kenarlarını dönüyoruz.
Bir zincir çektik. Birleştirdiğimiz kısma ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Başına dolamadan dibine batıyoruz. Bir arasına iki zincir çekiyoruz. Şöyle yanına batıyoruz. Onun boyutunda. Tekrardan bir, iki, üç ve dört. Başına dolamadan dibine batıyoruz. Tekrardan bir ve iki. Şöyle ölçü alıp sabitliyoruz. Tekrardan bir, iki, üç ve dört. Başına dolamadan dibine batıyoruz. Tekrardan bir, iki. bir, iki, üç ve dört. Başına dolamadan dibine batıyoruz. Bu şekilde patiğimizin etrafını dönüyoruz. Patiğimizin etrafını döndüm. Şimdi ön çiçeğini yapacağız hep birlikte. Bir miktar zincir çektim. Tığımın başına ipimi dolayıp bir, iki, üç ve dördüncüye batıyorum. Ve iki kere de çıkıyorum. Tekrardan bir ve iki. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, bir, iki. İkinci zincirimin başına batıyorum. Tekrardan bir ve iki. Tığın başına doluyorum. bir, iki. iki zincir, tığımın başına doluyorum. bir ve ikinciye batıyorum. Bu şekilde kutucuklarımız, iç kutucuklarımız on beş tane olana kadar bu işleme devam ediyorum. Kutucuklarımı tamamladım.
Şöyle bir zincir çektim ve geri dönüyorum. Tığımın başına doluyorum ve kutucuğumuzun içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Kutucuğumuzun içine üç tane ikili trabzan yaptık. Buradaki trabzanımızın başına, tığımızın başına dolamadan sık iğne yapıyoruz. Şu e, kısmı oluşturabilmek için. Şu şekilde. Tekrardan kutucuğumuzun içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Buraya gelince başına dolamadan sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrardan kutucuğumuzun içine gelince üç tane ikili trabzan yapıyoruz. İçini doldurduktan sonra bir tane sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. İpimi kesiyorum. Çiçeğimizi şöyle sarı sarı oluşturuyoruz. Bunun dolgunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Kutucuklarınızı on beş değil de yirmi, yirmi beş olarak kendinize yapacağınız patiklerde de uygulayabilirsiniz. İğneme ipimi geçirdim. Patiğimi alıyorum. Şu ön kısmına çiçeğimi dikiyorum.
Bu şekilde çiçeğimizi sabitliyoruz. Patiğimin çiçeğini de diktim. Bebek patiklerim bitti. Şöyle yakından göstereyim size. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip kaydetmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.